İşte çıkartma. 5000 lira.
5000 lira. Travel.
Olacakları bakalım.
Etkinleştiriyorum.
Minnoş petini alıver. Lol bebek gizemini bulduk.
Oo! Sen yokken Vesile vardı be. Sen kimsin? PK XD başlıyor. Bugün gizli kutunun yerini bulacağız ve arkadaşlar uzay kostümünü tamamlayacak, gizli kodu söyleyeceğim. Bütün yapboz parçalarını birleştireceğim ve bakalım PK XD'deki büyük gizem neymiş. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Kaslı için çevrim içi yapmadım arkadaşlar. Sonradan belki yapabilirim. Şimdi kuaföre gidiyorum. Aa, ama bir saniye, tabii ki. <laughs> Tabii ki. Kuaför için en uygun petimi çıkaracağım ama Maya değil. Sizce kim? Zaten cevapları duyar gibiyim. Alayım alayım. Tabii ki Vesile. Vesile. Vesile yani kuaföre en uygun pet Vesile diye <laughs> düşünüyorum ben yani. Neyse ben Vesile'yi çıkarayım arkadaşlar. Ay benim güzeller güzeli petim.
Ay Özgü ya gene ne oldu? Ayrıca şunları benim gözümden ve kafamdan çıkartır mısın?
Yok. Ya da olur.
Bugün çok mutsuzum.
<laughs> Dur dur, niye?
Mutsuzum bugün.
Ay, sese.
Ay Özgü ne olduğunu tahmin edemezsin.
Ne oldu? Kitabın mı yırtıldı?
Hayır ya.
Ne oldu? Yeni aldığın 70'lerden kalma koltuk takımın, müzeden aldığın 70'lerden aldığın koltuk takımı.
Ay hayır Özgü. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Vesile?
Senin bu beyinsiz petin var ya.
Hangisi ya?
Ay Özgü kaç tane Ay doğru. Bir sürü beyinsiz var. Neyse kar topu.
Ne?
Kar topu.
<laughs>
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Vesile?
Bozayı var ya. Biz sevgiliydik ya.
<laughs>
Kar topundan hoşlanmış.
Dedik ya daha önce.
Beni terk etti.
Dedik ya Vesile daha önceden.
E ben senin gibi insanın sözüne inanmadım ki. Yani daha inandırıcı söyleyebilirdin. Anladın mı?
Neyse hadi gel, bugün seninle kuaföre gideceğiz.
Özgücüm ne kuaför ya, yastayım diyorum.
Ya tamam işte eğleneceğiz. Bu arada kostümüm nasıl?
Çok güzel de Özgü.
<laughs> Efendim?
Kuaföre gitmek için beni mi seçtin?
Evet, buna uygun en iyi, en uygun petim sensin yani kuaföre gitmek için. Haksız mıyım?
Emin misin?
Ha?
Gerçekten mi?
Ha?
Hadi ya. Neyse Özgücüm.
Ha?
Tamam peki gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar var ya Vesile, bugün son yapboz parçalarını tamamlayacağız. Bu arada senin LOL.
Aa bak bir gizem. Bu bana uygun. Tamam. Ben yapboz parçalarını tamamlayayım. Sen geri salakça şeyleri Lady ile yap, olur mu?
Kuaföre geldin ya.
Ya Lady ile ne alakası var ya?
O seviyor öyle şey. Of, Özgü bence çok gereksiz kuaförde harcanan vakit.
Bence de çok eğlenceli.
Ben bir sürü bir şey icat ederdim.
Aynı fikirdeyiz. Bence de kuaför çok eğlenceli bir yer.
Hadi bakalım çıkartmayı bulalım.
Hadi bakalım. Şimdi sanırım birini boya aldığımız zaman oluyormuş.
Evet Özgücüm, boya alıyorsun, ben sana söyleyeyim. Sonra gidiyorsun. Bak şimdi boya al.
Ya. Bir de şundan alalım. Bunu çok seviyorum ben.
Evet. Şimdi kuaför koltuğuna otur.
Evet. Evet.
Otur. Şimdi saçını boya.
Aa, ikili.
Öyle değil be. Saçını gerçekten boyat.
<laughs>
Ya Allah'ım, hiçbir şey bilmiyorsun Özgü. Ben senden daha iyi biliyorum ha.
Ay bunu boyatamam. Bunun rengi çok güzel.
İyi, başka saç seç.
Ay bunu da boyatamam. Ama bu hiç olmaz.
Bunu boyat.
Şu olsa.
Özgücüm artık karar ver de çıkartmayı alalım.
<laughs>
Ne? Hayret bir şey ya.
Küstüm. Ay.
Tamam Özgü, geri gitsene, al satın al artık.
Ay yesinler beni.
Ha, yesinler. Bak işte çıkartma.
Aa, çok iyi.
Ve 5000 lira.
5000 lira. Hadi eve gidip çıkartmaları tamamladık.
Bir dakika Özgü.
Birleştirelim. Ne?
10 elmasa ne olmuş ya?
Aa, vermedi.
Sana vermediler.
Evet.
Neyse ya, bir şey olmaz. Üzülme. Kaybedilen para olsun Özgü.
Ne oldu Vesile, dertlendin mi?
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım Özgü? Neyse ya, aman unuttum gitti.
Aman boş ver be. Para aşktan bin kat daha değerli. Ben sana para vereyim.
İyi ver Özgücüm hadi.
Sence de mi öyle?
Yok ya, bence öyle değil.
<laughs> Ne alakası var?
Ne alakası var?
<laughs>
Neyse Özgücüm, hadi bakalım gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdi yapbozun parçalarını tamamlayıp duvara poster gibi asacaksın.
Ay çok heyecanlıyım.
Evet bakalım, şimdi posteri asalım.
Evet şimdi.
Süslemelerde.
Evet.
Arkadaşlar süslemelerde.
Hadi. Ana bu ne ya?
Poster işte.
Küçücük ya bu.
Tamam işte onları birleştir. Doğru düzgün birleştir.
E niye bu kadar?
Koşuyor Özgü, görmüyor musun? Yok ya, ters mi? Yo, düz. Hadi resmini çek bunun. Evet.
Ben bu saçma sapan şeyi almak için mi o kadar çabaladım he?
Özgücüm bir ipucu veriyordur belki ha. Çeksene resmini.
Tövbe yarabbim ya. Evet.
Vay, ok işaretiyle de göster de herkes görsün.
Evet, çok güzel oldu bence Vesilecim.
Evet. Şimdi Özgücüm uzay kostümünü tamamlayalım. Uzay kostümünü alamayanlar için değil mi?
Aynen. Evet, alt için zaten bir kod vermiştik arkadaşlar. Kod Paylaşmıştık.
Özgücüm, bu uzay kostümünü alamayanlar için.
Aynen.
Bu şey veriyor.
Şimdi.
Üstündeki kafasındaki takmamız gereken şeyi veriyor ve sırt çantasını ve üstünü veriyor sanırım.
Aynen.
Evet.
Şimdi space yazıyorsunuz.
Altta yazıyor Özgü ne yazacakları.
Travel.
Bakalım.
Etkinleştiriyoruz ve var.
Ve vay, çantası bu.
Bu çantası arkadaşlar, bu kafası.
Vay Özgü, giyin bakayım.
Hadi giyinelim. Ya bir şey soracağım.
Efendim.
Bozayı kimden hoşlanıyormuş, haberin var mı? Herkes merak ediyormuş.
Söyledim ya. Söyledim ya kartopundan.
Hayır.
Ay gerçekten Özgü. Erkeklerin beyimsiz dişi pet merakını anlamıyorum. Tamam mı? Zeki olanı dışlıyorlar Özgü. Dışlanıyorum ben sürekli. Neden? Çünkü bir zekaya sahibim, anladın mı?
Hayır, çünkü sıkıcısın.
Ya bazen düşünüyorum Özgü.
Çünkü hiç enerjik değilsin. Yani Vesile'cim bir Maya kadar olamıyorsun. Gece gündüz kitap okuyorsun. Maya kadar olamıyorsun ha. Kartopu bile senden daha eğlenceli. Yeter ya. Sen hayatta soğumuşsun. Neneme benziyorsun. Oturduğun yerde kitap okuyorsun. Benim nenem de oturduğu yerde Kur'an okuyor. Ne farkın var benim nenemden?
Özgü. Bitti mi? Peki Özgücüm, eğlenceli olmam için beyinsiz mi olmam gerekiyor?
Beyinsiz olma ama eğlenceli değilsin.
Ah, Maya gibi davranayım, tamam. Tak Özgü. Tak o gözlüğü, tak bana. Tak. Tak, Maya olacağım, tamam mı? Bak şimdi Maya nasıl olunuyor. La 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 la. Hadi Özgücüm gidelim. Şu artı şeyine bassana bir. Özgü. Hadi ama. Benim için Özgü. Bassana. Bassana be. Özgü ya. O sürpriz yumurtadan alsana bana. 10 tane. Oluyor mu Özgü?
Vesile.
Eğlenceli oluyor mu?
Ama Vesile Maya böyle konuş.
Alsana altılısını al. Bak indirim yapmışlar.
İyi de hepsi var bundan bizde.
Aa olsun ama onlar Maya'nındı, bunlar benim olsun. Ne olur ki. Minnoş petini alıver. Alsana Özgü.
Tamam ağladım.
Aa bu bana yetmez ama bir 6 tane daha isterim.
Ağlamam yani.
Yo alırsın. Açalım hadi. Ay çok heyecanlı. Ne çıkacak acaba? Aa, ay bu ne diş macunu. Diş macunu bu.
Vesilecim Maya o kadar da gerizekalı değil.
Yo o kadar. Aa bu ne? Sence bu ne Özgü?
Koltuk.
Yo koltuk değil bence, bu uçak.
Uçak bu. Ha. Ay bebek çıkacak. Şimdi bebeğimiz oldu. Aa ama bebek de çıkmadı, görüyor musun? Yok çıkmadı bebek Özgü. Bana bakın.
Geçelim mi burası?
Bebek çıkmadı. Böyle diyordu değil mi Özgü?
Biraz daha şey yapıyordu, bağırıyordu ve biraz daha uzatıyordu sanki.
Tamam ben de öyle yapayım. Bana bakın. Bebek neden çıkmadı? Aa, paylanço büstü.
<laughs>
Paylanço büstü. Aa, ne kadar güzel. Bu benim evime. Ne olur.
Değil mi bu Maya?
Özgü söz ver. Hayır yok.
Tamam Vesile, hadi şimdi bebek çıkıyor.
Hadi bakalım bebek. Ay aa ama.
Allah! <laughs>
Ay bu buz pateni oyunu değil mi?
Vesile hayır, Maya o kadar da değil ya.
Yok o kadar Özgü.
Saçmalama. Öf, ben geçiyorum bunları ya. Vesile.
Efendim.
Ben pk xd LOL güncellemesinin gizemini biliyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, hem de çok büyük bir gizem.
Allah kahretmesin, ben neden bilmiyorum.
Buraya geliyorsunuz ve buradan büyüteci.
Evet.
Bakın LOL büyüteci var ya, ondan alıyorsunuz.
Aa, inanamıyorum.
Şimdi bunu böyle, tabii sizde reklam çıkar, bende çıkmıyor. LOL bebek gizemini bulduk. Şuna bakın arkadaşlar, bu şey.
Vay.
Ben LOL bebek almıştım. Bu çıkmıştı içinden, hatta incelemiştim paketi.
Vay çok güzel.
Çok iyi bir şey. Gerçekten arkadaşlar çok iyi. Şimdi buradan robota ışınlanıyorsunuz. Evet bak.
Evet.
Böyle arıyorsun, burası yeşile dönecek.
Bakalım nerede?
Bak evet ben çok merak ediyorum. Yavaş yavaş.
Ay nerede acaba? Lol bebek gizemi arıyoruz.
Aynen.
Nerede acaba?
Ben de çok merak ediyorum. Ay süre dolacak. Şeyde arayalım, burada arayalım. Aha.
Aa işte orada.
Aa!
Vay lol bebek gizemini bulduk.
Evet bakın alıyorum.
Fotoğraf çek be. Fotoğraf çek Özgü. Çabuk. Hadi. Ay çok güzel çıktım ya.
Çok güzel.
İnanamıyorum ne kadar güzelim.
Ya sen kendi güzel mi sanıyorsun? Aldım. Aldım.
Vay lol bebek gizemini bulduk.
Evet.
Bir daha mı arayacağız?
Evet ama süremiz senin yüzünden doldu. Kendi güzel sanıyorsun yani.
Hayır Özgücüm. Bulduk bir.
Aha.
Aa!
Aha.
Şansımız ne kadar yaver gidiyor.
Aa.
İkinci lol bebek gizemini bulduk.
Ya. Evet aldım.
Vay. Aa, 10 tane bulacakmışız.
Evet ya, bir daha yapalım mı?
Çabuk çabuk Özgü bulabiliriz ya.
Ya bulamayız.
Süremiz nerede yazıyor?
Bitti bitti şurada.
Hadi ya.
Aa bir tane daha.
Hani?
Ha gördüm. Orada.
Ama 10 taneyi tamamlamamız mümkün değil.
Ama.
Geri aldılar büyütecimizi. Hadi bir daha yapalım.
Aynen hadi bu sefer yapacağız.
Evet ya, hadi lol bebek gizemini bulacağız arkadaşlar.
Ama bir saniye.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Gel gel. Sen bile beceremediğin beceriksiz şey yapacağım.
Ne oldu Özgü?
1, 2, 3.
Allah'ım sen bir... Aa! Yaptın yaptın tamam.
Ah.
Ay bunu mu yapmaya... Allah'ım sanki oraya bırakmış gibi.
Ne diyorsun be terbiyesiz.
Neyse. Ne yaptıysan iyi yaptın.
Vesile arkamdan çıkardığım bokçuk lekesine bakar mısın?
Ne kadar terbiyesiz oldun sen bu aralar ya.
Sana çekmişim.
Maya ile takıla takıla oluyor bunlar.
Sana çekmişim oy.
Hadi Özgü hadi bulalım.
Avonda vonda vonda.
Robota git. Aa az kaldı dur.
Ha, turuncu turuncu.
Turuncuya döndü.
Ya bir daha yapalım mı baştan?
Aa şurada sarı bir şey var bak.
Nerede?
Bak ilerle bir.
Ya nerede Vesile?
İlerle. Aa değilmiş. Sokak lambasıymış.
Ya Vesile!
Tamam. Bak Maya olmak ne kadar eğlenceli değil mi? Ben çok eğleniyorum. Maya'nın neden öyle olduğunu çözdüm Özgü. Gerçekten.
Aa şurada mı acaba?
Hiçbir anlam veremiyordum.
Ha o işaretiyle gösteriyormuş zaten biz de
Gösteriyormuş zaten değil. Çok fazla yaklaşınca gösteriyor Özgü.
Bir tane aldık. Haksızlık ama.
3 tane görünüyor bak.
Ha, bir tane daha var.
Üçüncüyü almışız gibi görünüyor. Devam edebiliyor muyuz?
Ya 2 2 ikincisini aldık. Aha.
Hayır 3 yazdı orada Özgü. Yalan mı söyleyeceğim ben sana?
Ya 2. Ya 2 bilmiyorum artık.
Ay Özgü 3 yazdı.
Hani
Bak 4 yazıyor. Ne oldu?
sen biraz şeysin ya.
Gördün mü 4'ü?
Hadi tamamlayalım ya. Bir şey veriyormuş sanırım.
Özgü orada 4 yazıyordu gördün mü?
Ya gördüm be gördüm. Bu da son.
Ne oldu? Peki ne oldu? Ha? Hani ben yalancıydım? Ha? Hani ben yalancıydım?
Hani seni ilk aldığımda meraklıydın ha? Hani eğlenceliydin ha? Hani böyle bunalıma girmeyecektin, çirkin olmayacaktın, bütün erkekler seni terk etmeyecekti de ondan sonra da seni herkes ağlatmayacaktı ondan.
Sus be! Gel bir yaklaş.
Ya <laughs> tüküreceğim.
Yaklaş. Hayır. Ben Maya değilim. Ama Maya olmaya çalışıyorum. Daha mutlu bir pet olabilmek için.
Neden? Çünkü özentisin.
Sen ne kadar pislik bir insansın ya.
Özenti seni Maya'ya söyleyeceğim, Maya mısın sen olmaya çalışıyorum.
Seni var ya tanıdığım güne diyorum. Puh. Tamam mı?
İyi diyorsun, ezik. Ya neyse ya ben seni koyacağım.
Niye?
Bir şeyim var da.
Neyin var?
Bir şey. Hadi görüşürüz.
Neyin var Özgü?
Ya birini çıkarmam lazım, boş ver.
Maya'yı çıkaracaksın değil mi?
Maya!
Merhaba.
Sana acil haberim var.
Ne oldu?
Dur şunu da aynı zamanda arayayım da.
Aa, ne arıyorsun?
Lol bebek şeyi bak.
Oo!
Maya acil bir haberim var.
Oo, çok güzelmiş bu.
Vesile bak Bozayı kartopuya çıkma teklifi etmiş. Kartopudan hoşlanıyormuş.
Hadi be.
Vesile depresyona girmiş sırf bu yüzden.
Aa, bu yüzden mi?
Ve Vesile eğlenceli olmaya çalışıyor. Senin gözlerini ve senin kulaklığını taktı.
Hadi be.
Sen olmaya çalışıyor. Sen gibi davranmaya çalışıyor.
Davrandım peki.
Evet.
Vesile benim gibi davrandı.
Aa, evet. Aa, Ezgi bundan da al. Koltuğa şey dedi. Koltuğa uçak dedi. Sen öyle yapıyormuşsun.
Ben öyle mi yapıyormuşum?
Evet. Yani tabii aranızı bozmam değil mi yani bu söylediklerimden?
Yo! Hiç bozulmadı ki. Bana gerizekalı diyor.
Evet.
Vay be. Bana mal salak demiş ha.
Ay yok o kadar.
Yok Özgü demiş.
Yok
Demişti biraz önce sen dedin. Vay Maya çok beyinsiz dedi ha.
Ay yok öyle de demedi de.
Tamam. Tamam Özgü. Ben hiçbir şey unutmam, tamam mı? Hiçbir şey unutmam Özgü. Tamam, madem bana öyle dedi. Bundan sonra Vesile diye birisi yok benim için, tamam mı?
Aa Vesil aman Maya.
Yok yok Özgü. Yok. İstemem. Tamam mı?
Ya Maya şimdi abartma ya.
Ne abartacağım Özgü?
Ana süre yine bitti. Hadi son bir kez daha yarışalım.
Neden yarışıyoruz anlamıyorum ki ben seni.
Bak şimdi.
Ne yapıyoruz biz?
Hani şu lol bebekten çıkan büyüteç var ya, paketin içinde falan ne olduğuna bakıyorsun.
Aa! Ondan mı veriyorlar?
Bak.
Ah!
Ne?
Aa! Ama 3 tane diyor.
Ha bug'a girdi. 7 tane.
Sen kaç tane bulmuştun?
7 tane. 3 tane kaldı.
Yok be, 15 taneydi seninki.
Hayır 3 tane kaldı. 3 tane.
Seninki 15 taneydi, ben gördüm.
3 tane kaldı Maya. 3 tane.
Yok ya.
3 tane kaldı Maya. 3 tane.
Seninki tamamlandı Özgü, kandırıyorlar bunlar seni. Hakkını ara.
Ya tamamlanmadı Maya.
Dön bağırıp çağıralım versin.
Sen yokken Vesile vardı be. Sen kimsin?
Vay.
<laughs>
Vay, hala da gitmeye devam ediyor. Döndürmüyor bile bana kamerayı ya. Ne kadar pisliksin sen, 2 tane kalmış.
Aynen.
Demek ki ben yokken Vesile vardı. Ha? Bir kere ilk beni aldın. Pislik. Vesile sonradan geldi.
Onu biliyorum ama Vesile artık senin gibi davranıyor.
Pislik.
Senin gibi. Onu Vesile'ye söyleyeceksin. Özgü'ye benimki gibi bir etki bırakmışsın diyeceksin. Vesile'yle o kadar çok eğlendim ki. Çok eğlenceli oldu. O zaman öyle davranmasın. Onu...
Vesile çok mu eğlenceli oldu Özgü?
Evet.
Benim gibi davranmayı başarabildi mi Özgü?
Senin gibi davranmayı değil ama hem senin gibi davrandı hem şey yaptı.
Ne yaptı?
Takipçilerim de yeni halini çok sevdi ama bu söylediklerim Vesile'yle aranı bozmasın lütfen.
Ya demek öyle ha.
Yani komik olmak için seninki gibi davrandı ama işe yaradı var ya, bütün takipçilerim şu anda o popüler.
Popüler mi?
Evet.
Vesile popüler ha.
Evet, çünkü senin gibi davrandı.
İnanmıyorum sana Özgü.
Yo.
Vesile hiçbir zaman popüler olamaz, tamam mı?
İyi tamam.
Popüler mi oldu? Ha?
Evet.
Olamadı. Değil mi? Oldu mu? Ha? Olmadı.
Vesile herkes tarafından artık daha çok seviliyor.
Seviliyor mu?
Aha! Aha!
Demek ki popüler oldu ha?
Evet. Allah! La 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 la.
Ne oldu?
Aa!
Aa! Lol bebek sürpriz kutusunu bulduk.
Lol bebek sürpriz kutusu açıyoruz.
Aç.
Ne?
Aa! Aa, ne bu? Bu ne Özgü? Ah, ben biliyorum bunun ne olduğunu. Özgü, bu benim olsun mu?
Maya hasta mısın?
Ha? Yok ya. Çok heyecan. Ay dur bir dakika.
Televizyon bende de var ya, aynısı. Koydum ya roket evine.
Hayır. Bu hem televizyonmuş hem de yazı tahtasıymış. Sonra 3D. Ay Özgü, ışınlanabiliyorsun buraya.
İşte aynen. İşte aynen Vesile de böyle dedi işte.
Ay bu benim olsun mu? Ne olur.
Gerizekalı ürünü oldu.
Özgü. Öyle demedi.
Dedi.
Ben doğru diyorum. Uçak mı diyorum ben buna?
Neyse evet bitti. Ben onu almak için çabaladım o kadar demek ki.
Çok güzel Özgü, bir çıkarsana onu.
Senin olsun o.
Tamam bir çıkar bakalım neymiş.
Senin olsun, tamam mı?
Tamam Özgü çıkar da bakalım be.
Dur ben senin evine koyarım onu.
E koy.
Koyacağım zaten.
Hadi koy.
Ha!
Koy.
Ha!
Burası benim evim mi Özgü?
Ha!
Ne ha?
Ha koyacağım ki.
Ha bak bak.
Koyacağım ki.
Bakayım.
Koyacağım ki.
Bakayım. Koy bir koy bakalım. Hadi.
Ha bu arada bir de.
Özgü koysana. Hadi. Aa.
Bak.
Aa.
Tada.
Aa. Hem ışınlanma aracı hem televizyon hem de 3D gösteriyor ya. Benim.
Ya senin zaten var da.
Benim. Bunun içine girip başka yerden çıkabiliyorsun.
Vesile bir de ne dedi biliyor musun? Benim, bu da benim, bu da benim, bu da benim. Özgü yaklaş yaklaş, Özgü yaklaş yaklaş diye pu bile yaptı.
Ne?
Senin kutsal hareketini yaptı.
Vay be! Demek öyle yaptı.
Kutsal hareketini yaptı.
Geri koyar mısın beni? Vesileyle yüzleşmem gerekiyor.
Mayacığım ama bak.
Koysana beni.
Söylediğime pişman.
Koy!
Beni koy.
Yaklaş yaklaş.
Vesileyle yüzleşeceğim.
Yaklaş bir yaklaş ben.
Demek yaklaş yaklaş pa.
Bak.
Demek ki yaklaş yaklaş pa.
Ne yapıyorsun? Maya yapma. Bak bir de ne yaptı biliyor musun?
Vay. Ne yaptı?
Yaklaş yaklaş da tüküreceğim değil mi Maya gibi dedim. Ondan sonra o da dedi ki yok be ben Maya mıyım dedi. Ondan sonra yaklaş bir sen dedi. Yaklaştım pu yaptı. Senin gibi yaptı. Ondan sonra çekildim ama Maya gibi olmaya çalışıyorum dedi.
Demek ki beni küçümsüyor.
O senin kutsal hareketini yaptı Maya. Ya ama aranız bozulmasın yani.
Gerçekten ya. Koy beni Özgü.
Yani bunları söylediğimde söylemez.
Özgü koy, böyle mahvedeceğim. Koy.
Tamam çok da şey yapmadım.
Koy.
İşte böyle yaptı.
Koysana Özgü.
Görüşürüz. Bay bay. Öptüm.
Senden var ya nefret ediyorum. Bütün kötü haberleri senden alıyorum ben.
Bir de bak bak nasıl giyindi bak.
Bakayım. Vay, inanamıyorum.
Ve o zekasıyla seni kandırmaya çalışabilir ama inanma. Çünkü yaptı. Ve elimde.
Ben inanmam.
Ve bak eğer bir şey derse şeyde Özgün'ün elinde video kaydı vardı. Çünkü var.
Evet.
Sana izleteceğim.
İzlet.
İzleteceğim.
İnanmayacağım ona. Koy beni. Koş.
Uf, açsam mı ya? Ne oldu acaba? Ay yok yok açmayayım. Yok açayım mı? Hayır açmayayım. Açayım mı? Yok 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 açayım.
Aa! Özgü.
Maya ne oldu? Bir şey olmadı değil mi?
Aha!
Ne olur?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Aha! Özgü öyle bir şey olmamış ki. Sen yanlış anlamışsın. Gerçekten. <laughs> En yakın arkadaşım. Şimdi biz buradan eğlenceye gidiyoruz, tamam mı? Buna haber vermek için şey yaptım. Ay gittin sandım ha. Ay Özgü ben sana dedim kandıramaz beni diyor değil mi? Hadi biz gidiyoruz. Aa, Vesile'yi çok seviyorum Özgü.
Ne oldu ki Maya?
Özgü ya öyle olmamış o.
Nasıl olmuş Maya?
Bana öyle yapmamış ki.
Nasıl yapmış?
Beni övmüş orada. Maya çok iyi birisi demek istemiş ya.
Öyle demek istedi zaten. Bana sorsaydın ben de söylerdim.
Bana gerizekalı dememiş ki. Beyinsiz de dememiş. Aptal salak da dememiş ki Özgü. Niye öyle yaptın ki sen?
Demedi zaten.
Senin yüzünden Özgü, sen bizim aramızı bozdun.
Ben öyle bir şey demedim.
Ay Özgü ya. Sen var ya benim herkese aramı bozmaya çalışıyorsun.
Ya sus be!
Bir daha da sana inanmayacağım. Kesin.
Büyüklük sende kalsın. Evet arkadaşlar ve bugünkü videom bu kadar. Böyle ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı seviyorum. Hoşçakalın.